Arkadaşlar merhaba, ben ODTÜ Fen Bilimleri Öğretmenliğinden Cansu Hoca. Bugün seninle birlikte artık birazcık LGS'ye az kala denemeleri inceleyelim istiyorum. Bu denemeler ne tarzda olmalı, nasıl olmalı, hangi denemelerden çözmeliyiz, soru tarzları ne gibi olmalı? Artık tamamen bunlar üstüne yoğunlaşmalıyız. Çünkü biliyorsun ki sınavına yaklaşık 2 ay kaldı. Bu çok çok kısa bir süre, göz açıp kapayıncaya kadar bitecek. Bugün birlikte Maksimum Kitap İnceleme videosundan devam edelim istiyorum. Maksimum Kitap İnceleme videosu için öncelikle Maksimum Kitap kanalına abone olmayı ve bu tarz videolardan haberdar olmayı unutma. Ayrıca sen bu tarz bir denemeyi çözdüysen ve bir fikrin varsa aşağıya da yorum olarak bunları bırakabilirsin. Şimdi dilersen gel birlikte hangi denemeleri çözmeliyiz? Biraz bunları inceleyelim. Ben bugün Gama Yayınları'nın branş denemelerini seçtim. Branş denemelerini neden seçtim? Çünkü artık birazcık ders ders odaklanabilirsin. Yani matematik denemesi, fen denemesi, inkılap denemesi, din denemesi, İngilizce denemesi, Türkçe denemesi şeklinde bunları tercih edebilirsin. Ben sana Gama Yayınları'nın fen bilimleri deneme branşlarını seçtim. Burada bir bakalım fen bilimlerinin bu deneme branşları nasılmış, nasıl incelemelere sahip bir inceleyelim istedim bugün seninle birlikte. Şimdi dilersen başlayalım. Gama'nın branş denemelerinde toplamda 10 tane sarmal, 10 tane genel deneme bulunmaktadır. Yani toplamda 20 tane fasikül içinde yer alıyor. Her biri 20 soru olmak üzere toplamda 400 tane soru var içerisinde. Peki bunlar nasıl sorular? Sarmal ne demek, genel deneme ne demek? Sarmal deneme dediğinde ünite ünite seni değerlendirirken genel denemelerde toplam 7 tane üniteden deneme olacaksın demek. Peki bu sorular nasıl sorular? Yeni nesil deneysel sorular içerisinde bulundururken LGS tadında gerçek yaşam soruları da içerisinde yer almaktadır. Aynı zamanda MEB'in örnek sorularını biliyorsundur. İşte bu örnek sorular paralelinde de güncel soruları içerisine eklemişler. Aynı zamanda sen burada gerçek bir deneme hisset diye de içerisinde bir optik okuma formu bulunmaktadır. Bu optik okuma formu sayesinde de gerçek deneme tadına ulaşabilirsin. Çözemediğin bir soru mu oldu? Herhangi bir yerde takıldın mı? Gama bunu senin için yine düşünmüş ve içerisine video çözümlerini de eklemiş. Hadi şimdi içerisine bir bakalım. Şimdi hemen kitabın girişinde herhangi bir tanım bir şey yok. Tamamen kapağında burada yer alıyor. Burada ilk sarmal denemede hangi üniteden sorumlusun bunları yazıyor ve hangi kazanımlarını değerlendireceğini buraya belirtmiş. Burası ünite 1 ve 2 olmak üzere toplamda 6 kazanımdan seni değerlendiriyor. Şimdi hemen soru tarzına bakalım.
Gördüğün üzere sorular gayet renkli şekilde, hepsi bu şekilde renkli renkli içerisinde yer alıyor. Gördüğün üzere de birazcık uzun. Bak buralara bakabilirsin. Buralar birazcık uzun değil mi? Bu uzun kısımlar aslında neyi gösteriyor? İşte o LGS'de o yorum tarzı sorular var ya, işte tamamen bunlara odaklanmış demek. Sen bu denemeyi bitirdin. Geliyorsun sıra burayı optik formu doldurmaya. Bu optik formu dolduruyorsun. Burası optik no. Fernus Mod Pro'dan bunu okuttuktan sonra optik formunda cevaplarını görebiliyorsun. Bunu bitirdin. Sırada ikinci sarmal denemem var. Burada yine ünite 1, 2'yi değerlendirmişler. Burada da toplamda 3, 6, 9 ve 11 tane kazanımı sana kazandırıyor. Hemen bunun devamına bakalım. Gördüğün üzere her bir soru oldukça uzun ve oldukça görselli ve oldukça da açıklamalı. Bu aslında seni tamamen LGS'ye yönlendirdiğinin de ispatı olmuş oluyor. Yine aynı şekilde optik formunu dolduruyorsun, bunu okutuyorsun ve sonuçlarını alıyorsun. Toplam 10 tane sarmal deneme bütün üniteleri değerlendirecek şekilde sıralanmış. Gördüğünüz üzere bu sefer 3. üniteyi dahil etmiş. Yine aynı soru tarzlarıyla devam ediyor. O yüzden buralarda açıklama yapmıyorum. Yine 1, 2, 3. üniteni değerlendirmiş. Bu sefer 2, 3, 4. Artık toplam 4 denemede birinci üniteni tamamen değerlendirmiş oldu. Bu sefer 4. üniteyi dahil ediyor. Birinci üniteyi kaldırıyor. Tamamen bu şekilde bütün üniteler senin için değerlendiriliyor. Ve sen bu şekilde toplam 10 tane sarmal deneme ile bütün ünitelerini test etmiş oluyorsun. Sonrasında ilerledin. Artık bak 7. ünite tamamen sondasın. Ve 10. sarmal denemeye de geliyorsun. Üniteleri teker teker değerlendirmiş oluyorsun. Ve sarmal denemeler bitti. Sırada ne var? Genel denemeler. Genel deneme ne demek? Birden başlayarak 7'ye kadar dahil olan bütün soruları senin için bir denemeye toplamış demek. Bundan da toplam 10 tane var. Her üniteden birer tane soru olmak üzere buralara yerleştirilmiş. Buralarda da okuyabileceğin kısım var. Optik okuma kısımları. Bunları da sana bilgilendiriyor. Gama Okul Optik Okuma akıllı telefon uygulaması ile test sonucunu ve kaçıncı olduğunu anında öğrenebilirsin. Bu ne demek? Bunu çözen kişiler arasında kaçıncı sıraya girdin? Gama branş denemelerini biliyorsun ki bir sürü öğrenci çözüyordur şu anda. Sen de bunu çözdün ve bu kişiler arasında kaçıncı sıraya yerleştin? Bunu görebilirsin. Tıpkı LGS sonuçlarını alacağın haber gibi olacak bu senin için birazcık da. Bu şekilde de arkadaşlar bütün genel denemeleri çözüyorsunuz. Genel deneme ne demekti? Tekrar söyleyelim. Birden başlayarak 7'ye kadar olan bütün denemeleri çözmüş oluyorsun.
Toplamda da 20 deneme bu şekilde bitiyor. Cevap anahtarı için buradan bakabilirsin. Aynı zamanda da optik okumandan bakabilirsin. Ayrıca şöyle bir şey de sana tavsiye ediyorum. Şimdi burası fasikül fasikül olduğu için bunların her birini buralardan kopartarak bunları alıp kitapla uğraşmadan ayrıyetten bir deneme tadında bir kitapçık formatında bunu çözebilirsin. Gama branş denemelerinin incelenmesi işte bu kadar. Ben Gama'yı oldukça beğeniyorum. Çünkü branş branş ayırması ve bunları birinci üniteden sonuncu üniteye kadar başlayarak hem ayrı hem de genel şekilde yerleştirilmesi oldukça faydalı olmuş. Sen hem üniteleri tekrar ederken hem de bir genel denemeye girerek bütün eksiklerini görüp aslında tamamen kapatmış oluyorsun. Sen de gama branş denemelerinin fen bilimleri alanında alarak bence fen bilimlerinin defterini artık kapatmalısın diye düşünüyorum. Son 2 ay kala toplam bu 20 tane denemeyi çözmeni kesinlikle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda senin için başka hangi denemeleri de çözmelisin son 2 ay kala. Bunları da senin için inceleyeceğim. İlk deneme videomuz bu şekildeydi. İncelenmesini istediğin herhangi bir deneme yayını da varsa bunları yine yorum olarak aşağıya bırakabilirsin. Ben şimdiden sana denemelerinde ve çözeceğim bütün sorularda bol bol başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.